Merhaba çocuklar, biz SosyalBen Vakfı E-Gönülleriyiz ve sizinle birlikte birbirinden güzel atölyelerde hem öğrenmeye hem de eğlenmeye geldik. Dijital sahamız için sizler de heyecanlı mısınız? Haydi o zaman notaların yerlerini ve enstrümanları öğreneceğimiz müzik atölyesi başlıyor. İlk etkinliğimizde notaların yerlerini bir dizek şarkısıyla öğreneceğiz. Ve notaların yerlerini öğrenirken bir oyunla uygulayacağız. Haydi gel öncesinde notalarımızı birlikte hatırlayalım. Beni tekrar et. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bir daha yapalım mı? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bravo! Peki dizek ne demek biliyor musun? 5 çizgi, 4 aralıktan oluşan, üzerine notaların yazıldığı bir biçimdir. Notaları bu dizekten okuyabiliriz. Peki oyunumuza geçelim mi artık? Ben senin için bir dizek hazırladım bile. Bu dizeği yapmak için 5 adet aynı boyda ip kullandım. Bu kadar basit. Bu dizek üzerinde notalar nasıl yer alır? Haydi hep birlikte görelim. Bu ince do notası. Bu re notası. Bu bir sol notası. Bu mi notası. Aa, unutmadan. İlk notamız olan kalın do notası bu dizekte yer almıyor. Onun için ayrı bir ek çizgi yapmışlar. Re notası da kıyısından köşesinden biraz tutunuyor ama ilk çizgimiz mi ile başlıyor. Notaların dizekte nasıl bulunduğunu da öğrendiğimize göre sıra dizek şarkımızı öğrenmekte. Lütfen benim söylediğim şarkıyı benimle birlikte tekrar et ve hareketlerini yap. Başlıyoruz. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. Birinci çizgi mi, yüzen bir gemi. İkinci çizgi sol, haydi at bir gol. Üçüncü çizgi si, dördüncüsü re. Beşinci çizgi en yukarıda, onun adı fa. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. Sırayla yazılır aralıklara, sırayla yazılır aralıklara. Fa, la, do, mi. Haydi bul yerini. Sırayla yazılır aralıklara, sırayla yazılır aralıklara. Fa, la, do, mi. Haydi bul yerini. Şimdi sıra sizde. Haydi hep birlikte. Şimdi sıra Biz de haydi hep birlikte. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. İşte bu kadar. Hep birlikte tekrardan söyleyelim mi? Hadi bakalım birlikte. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. 5 çizgi, 4 aralık, notalar onunla yapışık. Birinci çizgi mi, yüzen bir gemi. İkinci çizgi sol, haydi at bir gol. Üçüncü çizgi si, dördüncüsü re. Beşinci çizgi en yukarıda, onun adı fa. Dizek etkinliğimize ne kadar eğlendik değil mi? Notaları eğlenerek öğrenmiş olduk. Sen de istediğin zaman bunu evinde oynayabilirsin. Arkadaşlarına da öğretebilirsin. Şimdi diğer etkinliğimize geçebiliriz. Müzik yaparken birbirinden farklı birçok müzik aleti kullanırız değil mi? Haydi gel müzik aletlerini birlikte tanıyalım. Müzik aletleri 5 çeşide ayrılır. Telli çalgılar. Üzerinde teller olduğu için onlara telli çalgı denir. Her telin belli bir notası vardır. Daha önce hiç gitar veya bağlama gördünüz mü? Onlar olmasa da ben size gitarın küçük kardeşi ukuleleyi getirdim. La, mi, do, sol. Vurmalı çalgılar. Üstlerine vurarak müzik yapıldığı için onlara vurmalı çalgı denir. Davul, trompet veya ksilofon gibi. Nefesli çalgılar. Adından da anlayabileceğimiz gibi üfleyerek çaldığımız çalgılardır. Bunların üzerinde ağızlıklar bulunur ve bu ağızlıkları üflediğimizde borunun içerisindeki hava titreşir ve ses elde ederiz. Flüt, obua, klarnet ve saksafon gibi. Yaylı çalgılar. Bu çalgıların üstünde teller vardır. Aynı telli çalgılardaki gibi ama yaylı denmesinin bir sebebi var. Bu çalgıları yayla yani arşeyle çaldığımız için bu ismi vermişler. Keman, viola, violonsel ve kontrbas gibi. Tuşlu çalgılar. Parmaklarımızla tuşların üstüne bastığımızda ses elde ederiz. Mesela piyano, org ve akordeon gibi.
Müzik atölyemizin sonuna geldik. SosyalBen Vakfı e-Gönüllüleri olarak bu dijital sahayla sizlerle birlikte karşılıklı hem eğlenmiş hem de öğrenmiş olduk. Haydi sen de SosyalBenEvimde etiketiyle dijital saha heyecanını bizlerle paylaş. Video ve fotoğraflarını sabırsızlıkla bekliyoruz. Görüşmek üzere geleceğin müzisyeni.